Karşıyaka Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen bu muhteşem organizasyonda artık
Karşıyaka Belediyesi tarafından Hasan Türker futbol sahasında düzenlenen Winter Cup Karşıyaka U10 futbol turnuvası büyük heyecana sahne oldu.
finalin ilk düdüğü çaldı, mücadele başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. İki takıma da sonsuz başarılar.
Altay, Altınordu, Balıkesirspor, Beşiktaş, Beylerbeyi, Bucaspor, Bursaspor, Göztepe, Karşıyaka Spor Kulübü ve Manisa Futbol Kulübü'nün katıldığı turnuvada geleceğin yıldızları sahaya çıktı.
Kaleye doğru sokuldu, vuruşunu yaptı, top ağlarda gol. Altınordu golü buluyor.
Winter Cup'a ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk duyduklarını ifade eden Karşıyaka Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, turnuvanın üçüncüsünü şimdiden heyecanla beklediklerini söyledi.
Bugün çok güzel bir turnuvaya burada şahit olduk ve bizler de ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk duyduk. Karşıyaka bildiğiniz gibi sporun kenti, sporcuların kenti, bağrından bugüne kadar binlerce çok değerli sporcu yetiştirmiş bir kent. Bu kimliğiyle beraber bu tür turnuvalara ev sahipliği yapması hepimizce çok yakışıyor. İkincisini yaptık bu sene. Bu unutulmaz finalden sonra üçüncüsünü şimdiden heyecanla ve dört gözle bekliyoruz. Geleceğin sporcularını hep beraber alkışlıyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. İnşallah en güzel günlerde hep beraber olalım.
Kıyasıya mücadele eden takımlardan Beşiktaş şampiyonluğu uzanırken ikinci Altınordu, üçüncü de Altay oldu. Ersoy Ceylan Fair Play ödülü ise Karşıyaka Spor Kulübü'ne verildi ve tüm takımlara teşekkür plaketleri sunuldu.
Beşiktaş'a.